Merhaba arkadaşlar. İş Pedagojisi kursu içinde yer alan kalite ve verimlilik konusunu bugün sizlerle beraber işleyeceğiz. Kalite ve verimlilik konusu içinde kalite, verimlilik, maliyet, kalite ve verimliliğin ülke ekonomisine etkileri, kalite yönetim sistemi, ulusal ve uluslararası standartlar, marka, patent, faydalı model ve coğrafi işaret konularında bilgi paylaşımında bulunacağız. Kalite, müşterilerin gizli ve açık tüm istek ve ihtiyaçlarını karşılayan temel bir stratejidir. Latince kökenli bir kelimedir. Sözlük anlamı niteliktir. Kalite sözlüğünde kalite şu şekilde tanımlanmaktadır. Bir ürün veya hizmet ile ilgili özelliklerin belirlenen veya olabilecek ihtiyaçları karşılama derecesidir. Verimlilik ise en az girdi ile en çok ürün elde etmek olarak ifade edilebilmektedir. İşletmenin sahip olduğu bütün kaynakları etkin şekilde kullanması olarak da tanımlayabiliriz. Maliyet, belli bir amaca ulaşmak için katlanılan fedakarlıkların parasal ifadesidir. Maliyetin ana faktörleri ham madde, işçilik, genel giderler ve amortismandır. Maliyet, işletmeler açısından giderler bazında baktığımızda iki türlüdür. Biri dolaylı giderler, biri dolaysız giderlerdir. Dolaysız giderlere örnek vermek gerekirse bir kuaför atölyesinde saç boyama işlemi için kullandığımız saç boyası, saç kremi, jöle gibi ürünlerin masrafları, giderleri dolaysız giderlerdir. İşletmedeki elektrik, su, işçilik giderleri ise dolaylı giderlerdir. İşletmeler açısından baktığımız zaman maliyetler, değişken maliyetler, sabit maliyetler ve toplam maliyetlerdir. Değişken maliyetlere baktığımız zaman üretimin az veya çok olduğuna bağlı olarak değişen masraflardır. Mesela ham madde giderleri. Sabit maliyetler ise üretimin az veya çok olduğuna bakılmaksızın yapılan masraflardır. Mesela kira giderleri. Toplam maliyetler, değişken maliyetler ve sabit maliyetlerin toplamına toplam maliyetler diyoruz. Kalite ve verimliliğin ülke ekonomisine etkilerine baktığımız zaman üretimde meydana gelecek emek, zaman ve ham madde israfını ortadan kaldırır. Buluş ve tasarım altyapısını geliştirir. Ülkede ham madde ve insan kaynaklarının etkin kullanımına yardımcı olur. Can ve mal güvenliğini sağlar. Kalifiye iş gücünün yetişmesine katkı sağlar.
Kalite yönetim sistemleri ulusal ve uluslararası standartları incelediğimiz zaman bir kere kalite ve yönetim sistemi dediğimizde bir işletmede hedeflenen kalitenin gerçekleşmesi için planlı sürdürülen faaliyetlerin tamamıdır. Kalite yönetim sistemi standardı ES, TS, EN, ISO 9001 numaralı standarttır. Niçin kalite yönetim sistemi önemlidir? Eğer yerel, ulusal veya uluslararası pazarlara bir ürün satacak isek bu belge, tüketiciler bu belgeye sahip olan işletmelerin ürünlerini tercih etmektedirler. Standart kelimesinin anlamı mal ve hizmetlerin özelliklerini ve esaslarını belirten teknik terimlere standart diyoruz. Ulusal düzeydeki standartları Türk Standartlar Enstitüsü hazırlamaktadır. Uluslararası standartlara baktığımızda ISO, Uluslararası Standart Organizasyonu, CEN, Avrupa Standartizasyon Komitesi gibi kurumlar uluslararası standartlar hazırlamaktadırlar. Bu organizasyonların en büyük önemli nedeni bütün dünyada aynı ürünün aynı kalitede üretilmesini sağlamaktır. Güncel olan bilgilerden, ihtiyaç belgelerden bir tanesi CE Avrupa Birliği Uygunluk Belgesi, HACCP dediğimiz gıda teknolojisindeki belgedir. Marka, patent, faydalı model ve coğrafi işaret kavramlarından markayı tanımlayacak olursak bir işletmenin mal veya hizmetlerinin diğerlerinden ayırt edilmesini sağlayan ve baskı yoluyla yayınlanabilen her türlü işarete marka diyoruz. Kişi adları dahil sözcükler, şekiller, harfler, sayılar, renk ve bütün bu işaretlerin birleşimi marka işaretidir. Markayı ticaret markası, hizmet markası, ortak marka ve garanti markası olarak 4 bölümde inceleyebiliriz. Burada gördüğümüz şekilde firmalar birer ticaret ve hizmet markasıdır. Ticaret markası bir ürün veya ticari malın dağıtımını diğer firmalı mallarından ayırmak için kullanılan bir işarettir. Hizmet markası ise üretilen hizmetin diğer firmaların ürettiği hizmetlerden ayırmak için kullanılan işarettir. Ortak marka ise burada görüldüğü gibi bir firmanın pek çok alt firma tarafından üretim yaparak bu ismi kullanmasıdır. Garanti markası ise Markanın sahibi olan kurum tarafından üretim standartları ve yöntemleri belli bir uygunlukta yapılması şartı vardır. Mesela burada bir Woolmark markası var. Bu da nedir? Tekstilde yünlü ürün üretecek iseniz bu kurum, bu marka tarafından belirlenen standartta üretmeniz gerekmektedir. Marka için başvurular Türk Patent ve Marka Kurumu'na yapılmaktadır. Tescilli markanın koruma süresi 10 yıldır. Patent ise buluş sahibinin buluş konusu ürünü belirli bir süre üretme, kullanma, satma veya ihraç etme hakkıdır. İncelemesiz patentlerde 7 yıl, faydalı modellerde 10 yıl, incelemeli patentlerde ise 20 yıl koruma söz konusudur. Faydalı model belgesi ise bazı teknik ve yöntemler patent kapsamı dışındadır. Dünya çapında yeni olan ve sanayiye uygulanabilen buluşların sahiplerine sağlanan bir koruma hakkıdır. Faydalı model belgesi patentle karşılaştırıldığında hem daha bir kısa zamanda ve daha az bir maliyetle elde edilebilmektedir. Coğrafi işaret belgesi, üretimi, işlenmesi ve diğer işlemlerinin tümüyle bir yöre, alan veya bölge sınırları içinde yapılan ürünlere verilen isimdir. Örneğin Bünyan halısı, Kütahya çinisi gibi. Bu ürünlerin nitelikleri, kalitesi, ünü ve diğer özellikleri belirli bir coğrafi yerin doğa ve beşeri unsurlarından kaynaklanan özellikler taşır. Hepinize iyi günler dilerim.